Konuşmaya başladığımızda aklımıza gelen ilk şey nedir? Herhalde iletişim kurmak değil mi? Anlaşmak.
Evet, en temelde bu.
Ama bir an duralım. Neden mesela bazı aksanlar kulağa daha eğitimli gelir de bazıları daha samimi? Ya da neden bir iş toplantısında kullandığınız kelimelerle arkadaşlarınızla sohbet ederken kullandıklarınız arasında dağlar kadar fark var? Bu sadece bir alışkanlık mı? Yoksa arkasında daha derin, daha karmaşık bir güç oyunu mu var?
İşte tam da bu soru.
Bugün Fransız sosyolog Pierre Bourdieu'nun fikirlerini merkeze alan kaynaklarınızla tam da bu güç oyununun kalbine ineceğiz. Dilin sadece bir araç değil, aynı zamanda bir savaş alanı, bir pazar yeri ve bir kimlik beyanı olduğunu keşfedeceğiz.
Kesinlikle ve amacımız Bourdieu'nun o meşhur tezini, yani dilin nasıl gizli bir hiyerarşi yarattığını sizin için en anlaşılır hale getirmek.
Çünkü bu sadece akademik bir konu değil.
Hiç değil. İş görüşmesinden aile yemeğini sosyal medyada yazdığınız bir cümleden, siyasi bir konuşmaya kadar hayatın her alanında işleyen mekanizmaları fark etmenizi sağlayacak bir bakış açısı bu. Yani bugün kelimelerin arkasındaki o görünmez gücü Bourdieu'nun rehberliğinde birlikte ortaya çıkaracağız.
Harika bir başlangıç. O zaman hemen başlayalım. Şimdi geleneksel dil bilimciler dili nasıl ele alıyordu? Hani bir nevi sözlük ve gramer kuralları kitabı gibi.
Evet, soyut bir sistem gibi.
Bir de bizim o kuralları kullanarak günlük hayatta kurduğumuz cümleler var. Ama kaynaklarınıza göre Bourdieu diyor ki bu bakış açısı büyük resmi kaçırıyor. Neden yani neyi eksik görüyorlar?
Çünkü bu yaklaşım dili sanki bir laboratuvardaki steril bir nesne gibi ele alıyor. Onun en önemli özelliğini, yani sosyal gücünü tamamen ıskalıyor.
Sosyal gücünü
Evet, sanki doğru konuşmak bir matematik formülü gibi evrensel ve tarafsız bir şeymiş gibi davranıyor. Oysa Bourdieu diyor ki, hayır, bu bir yanılsama doğru ya da onun deyimiyle meşru dil dediğimiz şey öyle kendiliğinden ortaya çıkmaz. Siyasi bir mücadelenin ve gücün sonucunda inşa edilir.
bir dakika. Yani bir konuşma biçiminin diğerlerinden daha doğru kabul edilmesi, dilin kendi içindeki bir özellikten değil, tamamen politik sebeplerden kaynaklanıyor.
Değil.
Bu çok çarpıcı bir iddia. Kaynaklarda bununla ilgili somut bir örnek var mı? Peki
Olmaz mı?
En klasiği Fransa'nın kendi tarihi. Fransa'da yüzlerce yıl boyunca çok sayıda yerel diyalekt konuşuluyordu. Ancak ulus devlet kurulurken merkezi otorite, yani Paris kendi konuşma biçimini, Paris diyalektini bütün ülkenin resmi dili olarak dayatıyor. Okullar, mahkemeler, devlet daireleri hepsi bu dili kullanmaya başlıyor.
Peki sonuç ne oluyor?
Sonuç diğer bütün yerel diller, yani patoaler, bir anda kaba köylü ağzı, yanlış konuşma olarak damgalanıyor. Bu süreç sadece iletişimi standartize etmiyor. Aslında asıl yaptığı şey, Parisli elitlerin konuşma biçimini ve dolayısıyla kendilerini meşrulaştırmak. Yani dil bir ulus inşa etme projesinin en güçlü silahlarından biri haline geliyor.
Bu meşru dilin devlet gücüyle dayatılması fikri inanılmaz. Yani bu durumda doğru Fransızca konuşmak sadece iletişim kurmak değil, aynı zamanda size itibar kazandıran kapıları açan bir tür sermaye biriktirmek gibi.
Harika bir kelime.
Bourdieu'nun dil piyasası dediği şey tam olarak bu mu?
Tam olarak bu. Bourdieu sosyal hayatı dev bir piyasaya benzetiyor ve bu piyasada farklı para birimleri geçerli. İşte meşru dili, konuşma becerisi de bu piyasadaki en değerli para birimlerinden biri.
Sembolik sermaye.
Aynen Bourdieu buna sembolik sermaye diyor. Bu sermayeye sahipseniz ve onu doğru yerde doğru zamanda kullanırsanız sembolik kar elde edersiniz.
Yani ne kazanıyorsunuz?
Saygı, otorite, ciddiye alınma statü. Tıpkı paranın size mal ve hizmet alması gibi doğru dilde size sosyal güç ve itibar satın alıyor.
Peki bu piyasa gerçek hayatta nasıl işliyor? Bu sermaye ve kar meselesi biraz soyut kaldı gibi. Kaynaklardaki o yerel diyalekt konuşan belediye başkanı örneği vardı sanırım. O konuyu bayağı netleştirecekti.
Kesinlikle mükemmel bir örnek. O hikaye şu: Fransa'nın güneyindeki Pau şehrinin belediye başkanı resmi bir törende konuşma yapıyor ama konuşmasını standart Fransızca yerine o bölgenin yerel halkının konuştuğu, artık statüsü düşük kabul edilen Béarnais diyalektiğiyle yapıyor. Ve kaynaklar dinleyicilerin bundan derinden etkilendiğini söylüyor.
Şimdi sormamız gereken soru şu. Neden evet? Neden normalde resmi bir ortamda yerel bir ağızla konuşmak hani yadırganmaz mı?
İşte işin püf noktası da bu. Herkes biliyor ki o belediye başkanı aslında mükemmel ve standart Fransızca konuşma yetkinliğine sahip. Yani o yüksek sembolik sermayeye sahip.
Sahip.
O bu sermayesi cebindeyken bilinçli olarak hiyerarşide daha altta olan bir dili kullanmayı seçiyor. Bourdieu buna hoşgörü stratejisi diyor.
Hoşgörü stratejisi.
Bu jestiyle diller arasındaki o görünmez güç ilişkisini sanki reddediyormuş gibi yapıyor. Ama tam da bunu yaparak o güç ilişkisinden en büyük kârı sağlıyor. Çünkü dinleyiciler ne düşünüyor? Vay be, bizim gibi konuşmayı da biliyor. Ama aslında ne kadar eğitimli biri hem halktan biri gibi görünüyor hem de otoritesini pekiştiriyor. Ah, bu harika bir analiz. Peki o zaman aklıma şu geliyor. Tersi de geçerli mi? Yani sadece o yerel ağzı Bearnais konuşabilen bir köylü diyelim ki, bir gün Paris'e gidip mecliste aynı konuşmayı yapsa, sırf farklı konuştuğu için samimi veya halktan biri olarak görülür müydü? Yoksa sadece cahil damgası mı yerdi?
İşte anahtar soru bu. O köylü aynı konuşmayı yapsaydı asla ama asla aynı etkiyi yaratmazdı. Muhtemelen küçümsenir, ciddiye alınmaz. Hatta belki alay konusu olurdu.
Neden? Çünkü onun başka bir seçeneği yok. Elindeki tek dil, o sermayesi yok. Belediye başkanının jestini değerli kılan şey, onun aslında meşru dil piyasasının zirvesinde olması ve oradan aşağıya bir lütufta bulunmasıdır. Bu örnek bize şunu çok net gösteriyor: bir sözün değeri sadece sözün içeriğinden gelmez, sözü söyleyen kişiden gelir.
O sözü söyleyen kişinin sosyal konumundan ve piyasadaki sermayesinden gelir. Dil konuşmacıdan ayrılamaz.
Anladım, demek ki konu sadece hangi kelimeleri seçtiğimiz ya da hangi diyalekti kullandığımız değil, aynı zamanda kim olduğumuz. Peki bu iş daha da derine iniyor mu? Yani sadece kelimeler değil, onları söyleyiş biçimimiz, tonlamamız, hatta duruşumuz. Bunlar bile bu piyasanın bir parçası mı?
Kesinlikle işin en ilginç kısmı belki de burası Bourdieu. Burada habitus kavramını devreye sokuyor. Habitus. Habitus'u şöyle düşünebilirsiniz. Adeta bir ömür boyu giydiğiniz ve artık üzerinize tam oturan, farkında bile olmadığınız sosyal bir elbise gibidir. Büyüdüğümüz sosyal çevrenin, aldığımız eğitimin, bedenimize, alışkanlıklarımıza, duruşumuza, zevklerimize ve tabii ki konuşma tarzımıza işlemiş halidir. Yani sadece ne dediğimiz değil, aynı zamanda o kelimelerin ağzımızdan nasıl çıktığı, sesimizin tonu, jestlerimiz, mimiklerimiz, hepsi bu habitusun bir parçası.
Aynen öyle. Kaynaklardaki Fransızca örneği bu durumu çok güzel aydınlatıyor. Bourdieu iki kelimeyi karşılaştırıyor: la bouche ve la gueule. İkisi de ağız demek değil mi? Teknik olarak evet, ama la bouche daha kibar resmi bir ifadedir ve burjuva sınıfıyla, feminenlik ile daha kapalı, gergin, kontrollü bir konuşma tarzıyla ilişkilendirilir.
Kelimeler sanki özenle seçilip dudaklar arasından dikkatle bırakılır.
Hani şu televizyondaki ana haber spikerleri gibi ağzını pek açmadan tane tane net konuşanlar.
Mükemmel bir benzetme la gueule ise daha çok surata vurt gibi argo bir anlama gelir ve işçi sınıfıyla maskülenlikle daha açık rahat, pervasız ve gürültülü bir konuşma biçimiyle bağdaştırılır.
Daha rahat bir konuşma yani.
Çok daha bedenin daha rahat kullanıldığı, sesin daha serbest bırakıldığı bir tarz. Bu sadece bir kelime farklı değil, iki farklı sınıfın dünyaya ve bedene dair bütün bir yaklaşımını yansıtıyor.
Arzı konuşmasını benimsemeye çalıştığında sadece ait olduğu sınıfa değil, aynı zamanda erkek kimliğine de ihanet ediyormuş gibi mi hissedebilir? Bu çok ağır büyük.
Kesinlikle Bourdieu, bunun bir türte inkar olduğunu söyler. Çünkü o kibar tarzı benimsemek, bir nevi kendine ehilleştirmeyi, bir uysallığı bir terbiye edilmeyi gerektirir. Bu da geleneksel olarak erkekliğe değil, kadınlığa atfedilen bir özelliktir. Bu yüzden işçi sınıfından bir erkek için bu geçiş hem sınıfına sırt çevirmek hem de erkekliğinden ödün vermek gibi algılanabilir.
Anlıyorum bu durum. Kaynaklarda da bahsedilen araştırmacı Labov'un bir gözlemini de açıklayabilir. Neden işçi sınıfı kadınları prestijli konuşma biçimlerini benimsemeye erkeklerden daha yatkındır? Neden?
Çünkü kadınlar için toplumsal yükselme kanalları özellikle evlilik gibi yollarla bu tür bir sosyal uyumu ve terbiye edilmiş imajını daha değerli ve gerekli kılabilir.
Bir dakika. Yani sınavı geçen son kişiyle geçemeyen ilk kişi arasındaki o minicik puan farkı birinin hayatını seçkin diğerininkini sıradan olarak damgalayan sihirli bir çizgi mi çekiyor? Bu çok acayip bir şey.
Aynen öyle.
Bourdieu, kelimelerin ve kurumların bu toplumsal gerçekliği yaratma gücüne kurumsallaştırma ayinleri diyor. Bu bildiğimiz mezuniyet gibi geçiş ayinlerinden daha fazlası sanırım.
Çok daha fazlası bir geçiş ayini bir durumdan diğerine geçişi işaret eder. Evet, ama Bourdieu'nun bahsettiği kurumsallaştırma ayini sadece bir geçişi sağlamaz, kalıcı ve genellikle geri döndürülemez ayrımlar yaratır ve bu ayrımları adeta kutsar.
Kutsar.
Evet, sürekli bir bağlımı. Yani az başarılıdan çok başarılıya uzanan o gri alanı keskin ve ya hep ya hiç şekilde İki kategoriye bölen bir sosyal sihir eylemidir bu.
Yani bir büyü gibi.
Bir sosyal büyü, kaynaklardaki en iyi örnek.
Fransa'daki rekabete dayalı devlet memurluğu sınavları, yani konkur sınavı geçen son kişiyle sınavda kalan ilk kişi arasında belki bilgi olarak neredeyse hiç fark yoktur. Ama kurum yani devlet birine sen seçkinsin, başarılısın derken diğerine sen başarısızsın der ve bu ayrım bir ömür boyu sürecek. Kariyer, statü ve kimlik farkı yaratır.
Peki bu sihrin kaynağı ne? Sınav kağıdının kendisi mi yoksa kelimelerin kendisinde mi böyle bir güç var?
Bourdieu'ya göre kesinlikle hayır. Güç kelimelerin veya eylemlerin kendisinden gelmez güç, o kelimeleri söyleme yetkisini veren kurumdan ve o kuruma olan kolektif inancımızdan gelir.
Kolektif inançtan evet. Dil filozofu Austin'in edimsel söz fikrini düşünün. Sizi karı koca ilan ediyorum gibi söylendiği anda bir eylem yaratan gerçekliği değiştiren sözler. Bourdieu bu fikri alır ve bir adım ileri taşır. Bu sözlerin gücü nereden geliyor diye sorar ve cevabı şudur. Bakanlığın gizeminden, yani temsil yetkisinin büyüsünden, temsil yetkisinin büyüsü, yani asıl olay, bir grubun mesela devletin ya da kilisenin bir kişiye sen bizim adımıza konuşabilirsin, bizim gücümüzü kullanabilirsin demesi ve herkesin bu yetkiye inanması.
Tam olarak bu.
Nikah memuru. Bilet adına bir hakim adalet adına konuştuğu için sözleri bir anda gerçeğe dönüşüyor.
Aynen öyle, sihir konuşan kişide değil, onun arkasındaki kurumdadır. Konuşan kişi sadece bir aracı, bir sözcüdür. Bu kurumun desteği çekildiği andaysa tüm sihir kaybolur. Kaynaklardaki Katolik ayinleri krize örneği bu durumu kusursuz bir şekilde gösteriyor. bin dokuz yüz altmışlarda bazı ilerici rahipler geleneksel ritüelleri, yani kutsal kilise mekanını, Latince duaları, özel cübbeleri terk ediyorlar.
Evet.
Ve ayinleri sıradan insanların evlerinde kot pantolonla, normal ekmek ve şarapla yapmaya başlıyorlar. Amaçları dine daha samimi bir hava katmak.
Ve cemaat buna bayılıyor değil mi? Daha modern, daha ulaşılabilir.
Tam tersi inananlar öfkeleniyor ve bu ayinleri geçersiz sayıyor. Neden? Çünkü ritüelin gücünü ve kutsallığını garanti eden bütün o kurumsal koşullar ortadan kaldırılmış durumda. Onlar için kutsal olan rahibin kişisel bir eylemi değil, kilisenin bir temsilcisi olarak o kurumun bütün ağırlığı ve tarihi arkasındayken yaptığı eylemdir.
Anlıyorum.
Kurumun çerçevesi ortadan kalktığında rahibin sözlerinin hiçbir büyüsü kalmıyor.
Kelimelerin sihri kurumsal çerçeveye sıkı sıkıya bağlıdır.
İnanılmaz özetle, dilin sadece masum bir iletişim aracı olduğu varsayımıyla başladığımız bu sohbette, onun aslında toplumsal hiyerarşileri kuran, sürdüren ve meşrulaştıran temel bir güç alanı olduğunu gördük.
Kesinlikle.
Bourdieu'nun gözünde dil üzerinde sürekli mücadelelerin verildiği, kimin ne kadar değerli olduğuna karar verilen acımasız bir piyasa.
Evet, bu da bizi son biraz da rahatsız edici bir düşünceye getiriyor. Bourdieu der ki, bu sembolik gücün en büyük numarası görünmez olmasıdır.
Görünmez olması mıdır?
Ve onat maruz kalanların suç ortaklığıyla işlemesidir. Yani bizler bu güç ilişkilerini bir zorlama olarak değil, işlerin doğal düzeni olarak görürüz. Bir konuşma tarzının kibar, diğerinin kaba olduğuna kendiliğimizden inanırız.
Doğru.
Bu yüzden size son bir soru bırakalım üzerinde düşünmeniz için.
Lütfen.
Günlük hayatta birinin aksanına, kelime, seçimine veya konuşma tarzına göre o kişi hakkında anlık bir yargıya vardığınız o kısacık anı düşünün. O anda aslında hangi görünmez toplumsal kurallara göre hareket ediyorsunuz? Ve o küçücük yargınızla farkında bile olmadan kimin gücünü ve hangi hiyerarşiyi yeniden üretmiş pekiştirmiş oluyorsunuz?
Bu düşündürücü soruyla kitap değerlendirmemizi bitirirken hepinize bol okumalı günler diliyoruz.